Hırsızın da böylesi görülmedi. Geri zekalı hırsız evdeki her şeyi çaldı, kapıyı açıp kaçamadı. Yapması gerekense sadece
Çiv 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 çiv. Abi az önce ben bir tane örümcek yedim. Artık ben örümcek adamım değil mi?
Gerizekalı, örümcek mi yedin? Öyle örümcek adam olunmuyor. Sen salak mısın?
Fazla konuşma abi. Örümcek adamın gücü karşısında diz yok. Çiv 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 çiv.
Ya Efe yürü git başımdan, döveceğim seni şimdi ha.
<laughs> Dövmek mi? Sen kimle konuştuğunun farkında mısın abi?
Niye, kimsin sen?
Ben örümcek gücüne sahibim.
Yapma ya. Ha bu arada az önce bir tane kötülük gördüm, biliyor musun?
Kötülük mü gördün? Örümcek adam kötülüğü sevmez. Hani nerede?
Bak aha bu kötülük. Allah'ım ya Rabbim ya. 2 gün önce ben Keloğlan'ım diyordu, şimdi örümcek adamım.
Aşk olsun anlamadım taş.
Eyvah, kavga var. Murat! Oğlum beni tek bırakmayın ha. Gelin. Buraya gelin lan. Gel.
Bir gün ben ata binmiştim. Hoppa, çok güzel gidiyordum. Derken küçük bir çocuk geldi. Her şeyi mahvetti. Dur, ne yapıyorsun?
5 dakika daha gecikseydiniz hastayı kaybetmiştik.
Yaşıyor mu?
Yo, gene kaybettik. Boşa koşturdunuz onu diyorum yani. 5 dakika sonra gelsen de olurdu. Sıkıntı yoktu ya. Öldü rahmetli. Başınız sağ olsun. Siz hastanın yakını mısınız? 7 dakikası yakın değil misiniz?
Ulan gece tırnak kesince cinler geliyormuş. O zaman ben de sabah keserim. Sabah cinler gelmez herhalde ya. Neyse keseyim.
Lan!
Ha, sabah mı olmuş? Ben gece sandım abi, pardon.
Mithat, ben yukarıda yatıyorum aslanım. Abi ben yatacaktım ya. Hadi lan gerizekalı, sen kimsin yukarıda yatıyorsun?
Abi
ya altta ya toprağın altında Mithat, iyi geceler.
Abi. Abi iyi misin abi?
Fikir değiştirdim Mithat, aşağıda yatacağım.
Aa, tamam abi.
Delikanlı adam aşağıda yatar Mithat. Çık yukarı gerizekalı.